Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yepyeni bir sezona başlıyoruz. Amerikan otomotivlerinin olduğu bir bölüm olacak. İlk olarak fotoğraf mücadelesi göreviyle başlayacağız. Gördüğünüz gibi hazine avı görevimiz yok. O yüzden bu hafta gelmeyecek. Diğer haftaların hepsinde gelecek bu arada. Her hafta, pardon, her sezon olduğu gibi bir tane mevsimde hiçbir şekilde hazine avı olmuyor, biliyorsunuzdur. Şimdi hep birlikte benim aldığım 2018 ChevroletCamaro ZL1 1L alıyoruz ve istediğimiz herhangi bir sokak yarışı olabilir. Bunu nasıl görebilirsiniz? Şuradaki tümü işaretini kaldırıyoruz. Sokak yarışı etkinliklerini işaretleyelim ve gördüğünüz gibi etrafta bir sürü sokak yarışı etkinliği var. Buradakiler genelde gece yarışı olur. Bunu da not olarak söyleyeyim. Şu böyle kale gibi olanlar gece yarışı oluyorlar. Bunlar normal oluyorlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben bunu seçtim. Nasılsa sonuna kadar gitmeyeceğiz. Sadece fotoğrafını çekeceğiz. O kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Hemen girelim. Yapalım. Tekli diyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Aracımız sadece bu olacak. Onu unutmayın. Buradaki şu anki araç kısmından aracımı seçiyorum. Bunun sınıfının ne olduğunun hiçbir önemi yok. Espri yapmış olmama bakmayın. Sadece arabayı fotoğraf çekmemiz yeterli. Buradan hemen başlat yapıyorum. Ve hızlıca fotoğraf tuşuna basıyorum. Buradan aracımızı şu şekilde, arkadakiler de çok güzel gözüküyor yalnız, şuradaki bulut falan. <laughs> Güzel bir şeyimiz var, fotoğrafımız ve çekiyorum. Ve arkadaki araçları da saydı bu arada, fark ettiyseniz. Eğer fotoğraf çekme gibi bir göreviniz varsa böyle şu kadar fotoğraf çek, bu kadar fotoğraf çek, müzayede yok. Ne oluyordu o? Mükafatlar, pardon, mükafatlar kısmında böyle bir görev varsa bu şekilde yarışlara katılıp diğer araçları da fotoğraf çekip sizde olmayan araçları da katabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi görevimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.